Enfes Mutfak kanalımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugün yine sizlere oldukça az malzemeli hem de yapımı çok kolay, sadece 4 tane hamuru açarak hazırlamış olduğum bir tepsi çıtır çıtır ufalanan börek tarifini paylaşmak istiyorum. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 1 su bardağı yoğurdu alıyorum. Yoğurdun özellikle sulu kısmını kullanmaya özen gösterdim. 1 su bardağı oda ısısındaki suyu da ekledim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilavesi de yapıyorum. 1 tatlı kaşığı tuzu da ekliyorum. Şimdi bu karışımı homojen bir kıvam alana dek güzelce karıştırıyorum. Sıvıları karıştırdıktan sonra un ilavesine geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi klasik bir şekilde unu dikkatli olarak ekliyorum. İhtiyaç duydukça yavaş yavaş ekleyerek ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olarak yoğuruyorum. Unu ekledikten sonra bir paket kabartma tozunu da üzerine aldım. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 milidir. Yoğurduğum hamuru masaya alıp toparladım. Şimdi 8 eşit parçaya kesiyorum hamuru. Kesmiş olduğum her bir parçayı güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getiriyorum ve kenara diziyorum. Hamurun dokusu, kıvamı bu şekilde olmalı. 8 tane bezeyi merdane yardımı ile bir pasta tabağı boyutunda olacak kadar açıp hazır ediyorum. Açma işleminde kullanmak için un ile nişastayı karıştırdım. Bu şekilde kullanıyorum. Sadece un kullanmıyorum. Unun böreği sertleştireceğini düşünüyorum. Bu yüzden nişasta ile yarı yarıya ekleyerek karıştırıp kullandım. Sizlere de o şekilde tavsiyemdir. Tüm hamurları aşağı yukarı aynı boyutlarda olacak şekilde açıp hazır ettim öncelikle. Şimdi açmış olduğum hamurun yüzeyine eritmiş olduğum 100 gram tereyağından bolca sürüyorum. Her tarafını iyice yağlıyorum.
Yağın hamur yüzeyinde donup iki hamurun birbirine yapışması gerekiyor. Bu yüzden bu aşamada kesinlikle sıvı yağ kullanmanızı tavsiye etmem. Birinci hamuru yağladıktan sonra ikinci hamuru üzerine alıyorum. Düzeltip bunu kenara alıyorum. Bu şekilde ikişerli olarak 4 tane grup olarak hamur elde ediyorum. Yani ben 4 tane hamur açacağım daha sonrasında. Videonun başında görmüş olduğunuz o kocaman bir tepsi börek sadece 4 tane hamuru açarak oluştu. Yapımı çok kolay. Birazdan sizler de göreceksiniz. Hamurları yağlarken hiçbir yerinin kuru kalmamasına özen gösteriyorum. Hamurları bu şekilde ikişerli gruplaştırarak 4 tane elde ettim. Diğerlerini kenara aldım. İlk yapmış olduğumdan şimdi açma işlemine başlıyorum. Nişasta ile unu karıştırmıştım. Az önce söylemiştim. O karışım ile hamuru açma işlemine devam ediyorum. Bu kısmı çok az uzun tuttum ki hamurun nasıl kolay ve güzel açıldığını sizlere göstermek istedim. Açacağınız alan büyükse, oklavanız da büyükse çok güzel bir şekilde kocaman bir hamur açabilirsiniz. Elimdeki oklava inanın yetersiz geldi hamur boyutuna. Oklavayı tamamen sardım. İki ucu da bitene kadar açtım hamuru. Kocaman hamuru böyle kolaylıkla açtım. Bakın bu şekilde incelikte olması yeterli benim için. Açmış olduğum hamuru ortadan ikiye kesiyorum. Kesmiş olduğum hamurların iki başına da iç malzemeden yerleştiriyorum. Ufalanmış beyaz peynir tercih ettim. Genelde bizim evde bu şekilde yeniyor. Siz de kendi damak zevkinize göre iç malzemenizi değiştirebilirsiniz. Kıymalı bir iç harç kullanmak isterseniz soğan, salça ve baharat ile önden bir kavurma yapmanız gerekir. Ispanak tercih etmek isterseniz ben çiğden kullanıyorum ıspanağı. Daha önce de söylemiştim farklı videolarımda. Ispanağın suyunu güzelce süzdürüp ondan sonra tuz, baharat ve peynir gibi içerisine eklerseniz malzemeleri o şekilde kullanırsanız asla sulanma olmayacaktır. Ben hiçbir şekilde sorun yaşamadım. Önemli püf nokta ıspanaklı börek yaparken ıspanağın çok önceden yıkanıp doğranıp süzgeçte suyunu tamamen salana kadar, böyle kuruyana kadar kalmasıdır.
Eğer patates tercih ederseniz de yine patatesi de önceden haşlayıp daha sonra soğanla, baharatla, tuzla harmanlayıp kullanabilirsiniz. İki hamuru da rulo olarak sardım ve daha sonrasında şöyle zıt kutupları olacak şekilde büküyorum. Böyle bükülü kıvrık şeklini veriyorum. Bu şekilde büktükten sonra ister yuvarlak tepsiye isterseniz kare tepsiye gül şeklinde sararak yerleştiriyorum. Bakın böyle pofur pofur da kabarıyor hamur sararken. Hemen hızlıca sizlere bir tane daha yapım aşamasını göstermek istiyorum. Tek tek beze açarak bir tepsi börek yapmaya uğraşmaya hiç gerek yok. Bu şekilde 4 tane hamuru açıp hemen yarım saat, bir saat içerisinde koca bir tepsi böreği elde edebilirsiniz. Hemen kısaca şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan benim dilediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Daha bir sürü hamur işi tariflerim bulunmaktadır. Yoğun ilgi gören, oldukça güzel dönüşler aldığım farklı börek tariflerim de bulunmaktadır. Yine kanalıma girip videolar bölümünden bakabilirsiniz. Ben videonun içerisinde elimden geldiğince hiçbir detayı atlamamaya çalışıyorum ve özellikle bütün bilmiş olduğum püf noktaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum ki sizler de denediğinizde güzel sonuç alın diye. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir kısım soru olursa yorum kısmında yazabilirsiniz. Oradan mümkün olduğunca herkese dönmeye çalışıyorum. Sonuncu hazırlayıp bükmüş olduğum hamuru da tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Şimdi bu böreğimize çok efsane bir sos hazırlayacağız. Çeyrek çay bardağı sıvı yağını ekledikten sonra sizlere tavsiyem çeyrek çay bardağı süt, çeyrek çay bardağı da soda ekleyin. Çünkü ben yarımşar çay bardağı ekledim hem sütü hem sodayı. Bir tık fazla geldi sos, onu hemen belirteyim. Sütü ve sodayı da yağ gibi çeyrek çay bardağı olarak ayarlarsanız tam gelecektir. Bir adet yumurta sarısını da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Hazırlamış olduğum bu efsane sosu böreğin tüm yüzeyine gezdiriyorum. Bu sosun hamurun her tarafına işlemesi gerekiyor. Bu yüzden hiçbir yerinin kuru kalmamasına özen gösteriyorum. Sosu döktükten sonra da fırça yardımı ile her tarafa yayıyorum sosu.
Sosunu da verdikten sonra 180 derecelik ısınmış fırına gönderiyorum. Nar gibi kızardıktan sonra fırından alıyorum. Hemen sizlere dilimleyerek yakından net olacak şekilde hem katmanlarını hem iç dokusunu hem de çıtırlığını göstermek istiyorum. Bu böreği dilerseniz pişirme aşamasına kadar olan tüm aşamayı yapıp dolaba atıp sabahtan sosunu hazırlayıp sürüp fırınlayabilirsiniz. Şimdi ben birkaç dakika susayım, siz çıtırtıyı dinleyin. Dışı çıtır çıtır pul pul dökülüyor. İç katmanı tel tel yumuşacık oldu. Mutlaka bu lezzeti bir deneyin ve tadın derim. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kendinize ve sevdiklerinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, huzurla kalın, hoşça kalın.